Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ön tampon, arka tampon boyandı arkadaşlar. Şimdi yıkamadım ama tekrar bir göstereyim dedim size. Bitmiş halini. Evet, ön tampon yerinde boyandı. Çizik rötuşları yapıldı ama onlarla çok fazla uğraşılmadı. Sağ arka çamurluk lokal boya yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz duruyor. Ön tamponda problemler vardı. Onlar tamir edildi bu anda. Arka tamponda da arkadaşlar burası komple çökmüştü, vurmuştum. Orayı sıcak suyla düzeltmiştim. Mazlum Usta o da şey yapmış, sıcak hava tabancasıyla düzeltmiş, tamirini yapmış. Boyasını da yaptı arkadaşlar. Fiyatları da uygun. İşçiliği de güzel. Ön arka tampon ve sağ çamurluk lokal olarak boyandı. Çiziklerle ilgili şöyle görebiliyorsanız ben ufak bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilirsem. Rötuş boya vuruldu ama bunları temizleyip pastayla ne yapabiliriz ona bir bakacağım. Boyayı bozmadan yapabilirsek. Evet, ustamıza teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık ustam.